Atma getir atma tamam mı?
Tam yeni gidiyor.
O kadar dofak kır demedik sana.
Evet. İsmail mangal yapmaya çalışıyor. Burada gördüğünüz odunlar ve kazıklar. Olup olacağı iki tane sucuk şey yapacağız, pişireceğiz. Evet.
Ulan ne iki sucuk kaç kangal var?
Kaç tane var?
Mangal.
Üç tane var.
Ne üçü dört?
Üç önce bıraktı dördüncüsünü.
Üç lan ne dördü?
Niye bıraktın lan?
Şerefsiz. Parayı sanki, parayı
Gerek yok abi o kadar fazla şey.
Gerek yok.
sanki o veriyor.
Oğlum doğru dürüst konuş. Sokacağım onu şu tarafa.
<laughs> Oğlum terbiyeli konuş, bunu YouTube'da
Onun küfür yok.
Abi başlarım terbiyene.
yayınlayacağız.
YouTube koysun biplere.
Küfür yok.
Aa.
Tabii ki düşüneceğim.
He.
Değil mi? Ya bu da Hakan böyle çakısıyla oynuyor. Bu da malzememiz. Bu bizim ekmeğimiz.
Ya Salih!
Bu da Salih'in ekmeği. <laughs> Ay ay pardon abi.
Hayır değil İsmail'im.
Bu Salih, bu Hakan, bu ben.
Yaşa.
Bu da böyle İsmail. <laughs> Ah.
Komple.
Bu da İsmail. Ali ateş yakacak. Şöyle
Lan bu dikenli gülleri kim getirdi?
ben bu burada birazdan ateş yanacak abiciğim.
Salih uzaktan atma.
Evet. Umut ediyoruz ki ateşi bulacağız abiciğim.
Yakına gel. Yakına yürü.
Hadi lan oynaşmayın lan, yakın şuna. Şuna bakar artık ha.
Eee şeyin aklına verip.
Bu da geldiğimiz Formula bir aracı. Şöyle plakayı gizleyelim de görünmesin. Ha şöyle. Arkada tanker var.
Tanker var.
Ha şöyle. Gördüğünüz gibi dört tane jantı var. Dördü de değişik yani. Şöyle.
Abartma levcho.
Ford. İçinde gösterelim. Şu kazıklar var ya, şu kazıklar.
Birazdan Levent'e gireceğiz.
İsmail sana girecek. Ha, almaya çalışıyor zaten bak bu onu. <laughs> Oha. Yavaş.
Kırılmadı lan.
Oha.
Öyle kırılmaz oğlum.
Hadi gel gel.
Onu bir kere de alacaksın abicim, öyle bir kere de olmuyor.
Gel hayır hayır hayır.
Ah.
Daya.
İkiye bölse kıymeti kalmaz.
Bas bas bas. Bas.
Daya.
Ne dayanı?
Lan koy.
Atla üstüne İsmail, atla, evet. Evet, kırıyor. Hadi. Ana. Atla lan. Aha. <laughs>
Manita şimdi
Ne lan, rakçora mı ödendi manyak?
Tekte İsmail, onunla da mangalı yerlersin. <laughs>
<laughs>
Bakayım oğlum.
Oğlum kırma onu, lazım olacak.
Dergiler var.
Mangal yerleyeceğiz ulan onda.
Dergiler var ya, dergiler var.
Onda değil oğlum, komple yerler.
Öyle değil abi.
Ulan zaten rüzgarı.
Beyler
Kombine. Kombine bilet.
Hadi bakalım ne kadar yenecek.
Hadi bu oğlum, akşam oldu ya.
Yani hadi yapma lan. Kırıntı yapma.
Gazete alsaydın daha kolay yanacaktı onlar.
Kırıntı yapma.
Evet, buna da mağdurlar. Ben dahil. <laughs>
Bütün heyecanıyla bekliyorum.
Sucuk mağdurları.
Sucuk mağdurları.
En son aşağıdan yardım isteyeceğiz.
Ana yandı lan.
Hazır pişmiş bir şeyiniz var mı?
Harbiden yandı lan.
Pişme, pişme veren.
Yanıyor, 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 yanıyor.
Evet, ateşi buldu İsmail. Evet, yakıyor, yakmaya çalışıyor.
Söndü.
Babayı söner.
Kırıntı yapma.
Oğlum.
Bu da gördüğünüz çevre, piknik alanı Çorlu'nun. Hmm. Hmm. Ta nereye gidiyor?
Çekme oğlum işte.
Şöyle. Kendi haline bırak.
Evet arkadaşlar, bu Çorlu'nun piknik alanı yeşilliğinin son görüntüsü abiciğim.
Şey yap, yuvarlak.
İki saat sonra burası yanıyor durumda olacak.
İsmail ateş yapmış.
Baş.
Baş.
<laughs> İsmail burada. Oğlum onları dikeceğim lan böyle böyle falan var ya.
Şöyle küçükleri öyle yapacak.
O bir gel de tut istersen.
Dikeceğiz onları, ortaya saman koyacaktık abi. Öyle yapacak.
Söndü lan.
Öyle yapacak İsmail. Yapalım öyle.
Böyle ateşi boğdun abi.
Daha çabuk yanar İsmail.